Merhabalar arkadaşlar, Semah ve Deyiş derslerimizin 34. ile birlikteyiz ve yine çok güzel bir semah göreceğiz. Ya Hızır Semahı diyeceğiz. Benim sevdiğimin şirin dilleri. Hemen semahımızı tanıyalım. Si'lerimizi bemol 2 basıyoruz. 1, 2, 3, 4 şeklinde 4 dörtlük olarak seyrediyor ritmimiz. Ve bir dörtlüğümüzde yüzde çalacakmışız. Yani buradaki notalarımız biraz hızlı olacak. Re, si, si, si. Hepsine tezene vurdum. Si, sol. Si'den sol'u çektim. Mi, mi'yi süsledim. Re, si, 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 sol, mi. Re, si, do, do. Re, si'ye tezene vurmadım. Parmak vurdum. Do, dolar. Bunlar boğma. Re, si. Yine si'ye parmak vurdum. La'ya geçtim veya boşta la'da alabilirim. Veya karar sesine geçebilirim. Toplayalım ölçümüzü. Re, si, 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 sol, mi, re, si, do, do, re, si, la. Bir daha toplayalım. Karara gidelim şimdi. Re, si, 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 sol, mi, re, si, do, do, re, si, la. Hangisini yapmak isterseniz. Re, do, re, si. Ne yaptık? Re, do, do'ya parmak vurduk. Re, si, si'ye parmak vurduk. Si, sol, mi, re, si, do, do, re, si, la. Sonrası zaten birinci ölçünün aynısı. Toplayalım iki röpriz arasını. İki iki ölçüyü topluyorum. Re, si, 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 sol, mi, re, si, do, do, re, si, la. Re, do, re, si, si, sol, mi, re, si, do, do, re, si, la. Hızımız da bu. Şimdi geçtik diğer üçüncü ölçümüze. Si, sol, si, si, si. Çektim sol, parmak vurdum si, tezene vurdum. Şöyle si, sol, si, si. Si, sol, si, si. Buna dikkat ediyoruz. Si, sol, mi. Yine si'nin yardımıyla solü çektim. Re, si, do, do, re, si, la. Burası birinci ölçünün sonu zaten. Re, do, re, si, si, sol, mi, re, si, do, do, re, si, la. Bu da ikinci ölçünün aynısı. Burayı toplayalım. Şimdi saz bölümünü toplayalım. Biraz da hız verelim arkadaşlar.
Geçtik söz bölümüne. Sol, si, si. Si'mizi, 8'lik si'mizi süsleriz. Sol, si, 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 mi, re, re, si, do, do, re, si, la. Sol, si, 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 mi, re. Mi'ye çarpma koyduk. Re, si, do, do. Re, si dediğimizde si'ye parmak vurduk. Do'ları boğma aldık. Re, si, la. Benim sevdiğimin. Bu şekilde olacak. Sonra do, si, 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 mi, re, re, si, do, do, re, si, la. Do, si, si'ye parmak vurdum. Do, si, si. Diğer si'mizi de süsledik. Si, mi, re. Yine 8'lik si'mizi süsledik. Mi'ye çarpma koyduk. Mi, re yaptık. Re, si, do, do, re, si, la. Burası birinci ölçünün zaten sonu dedik. Buraları anlatmayacağım. 7'ye geçtik. Sol, si, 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 sol, mi, re, re, si, do, do, re, si, la. Burası da arkadaşlar zaten 5. ölçünün aynısı. Si, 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 re, re, si, do, do, re, si, la. Si çarpma yaptık. Hatta süsleyebiliriz. 8'lik çünkü. Si, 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 re. Re'ye de çarpma koyabiliriz. Re, si, do, do, re, si, la. Evet, bunlar var. Toplayalım 8. ölçümüzü. Re, mi, mi süsledim. Mi, sol, re. Mi yine süsledim. Sol, re yaptım. Re, si, do, do, re, si, la. Burası aynıydı yukarıyla. Si, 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 re, re, si, do, do, re, si, la. Hep aynı şeyler arkadaşlar. Yani semahlarda bunu sık sık belirtiyoruz. Aynı hareketleri çok sıklıkla göreceğiz dedik. 11'e geçtik. Do, si, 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 mi, re, si, si, do. Bu yukarıda var zaten arkadaşlar. Do, si, si. Yavaşça yapayım geçeyim. Si, si, mi, re, si, do, do, re, si, la. Si, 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 re, re, si, do, do, re, si, la. Re, mi, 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 sol, re, re, si, do, do, re, si, la. 13'te farklı gibi görünüyor ama orası da farklı bir şey değil. Yavaşça yapayım. Re, mi, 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 sol, re. Tezene var hepsinde zaten. Re, si, do, do, re, si, la. Si, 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 re, re, si, do, do, re, si, la. 15'e geçtik. Si, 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 mi, re, re, si, do, do, re, si, la. Si, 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 re. 8'lik si'lere çarpma koyduk. Başka bir şey yok. Re, si, do, do, re, si, la.
Re, si, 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 sol, mi, re, si, do, do, re, si, la, re, do, re, si, si, sol, mi, re, si, do, do, re, si, la, si, sol, si, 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 sol, mi, re, si, do, do, re, si, la, re, do, re, si, si, sol, mi, re, si, do, do, re, si, la. Saz bölümünde de zaten yukarıdaki saz bölümünün aynısı. Yani buraya kadar olan bölüm zaten abartmıyorum, 10-15 dakikada çalabileceğiniz hareketler. Bir tek si'leri çarpıyorsunuz. Yani çarpmanın vurmanın haricinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama ezber lazım tabii. Ezber için devamlı söylüyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka semahın nasıl okunacağını iyi ezberlemek gerekiyor, söz dizesini. Ondan sonra müzik akıcı bir şekilde gelecektir zaten. En baştan buraya kadar topluyorum. Bu da yine bölüm bölüm. Buraya birinci bölüm diyelim. Hatta birinci bölümün yarısı burası. Röpriz yapmıyorum. Benim sevdiğimin şirin sözleri büyüdü sinemde, ne haller oldu. Karınca yükünü fil çekmez oldu. Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır, ne çağlar oldu. Röpriz var, sonra da saz bölümüne geçiyoruz. Biraz hız verelim, müziğimiz çıksın. Benim sevdiğimin şirin sözleri büyüdü sinemde, ne haller oldu. Karınca yükünü fil çekmez oldu. Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır, ne çağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır.
ne çağlar oldu. Evet, dedik ya birinci bölümün yarısını bitirmiş oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçtik diğer yarısına, yani 21. ölçümüze geçtik. Re, mi, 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 fa, re, mi. 8'lik mi'leri süsledik. Başka bir şey yok. Bir daha yavaşça yapalım. Re, mi, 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 fa, re, mi. Yine 8'likleri süsledik. Buraya biraz hız verelim, müziğimiz çıksın. 24'te yine yukarıdaki dizelerin aynısına geri döneceğiz arkadaşlar. Eli, pardon sözcük değil, notayı okuyacağız. Re, re, si, si, re, re, si, do, do, re, si, la. Re, re, si, 8'lik re'ye çarpma yaptık. Si, re, si çarpma yaptık. Re, si, do, do, re, si, la. Burası ilk birinci ölçünün sonu zaten. Si, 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 mi, re, re, si, do, do, re, si, la. Si, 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 mi, re, si, do, do, re, si, la. Talip gelmez oldu bir nefesine, bir nefesine. Elin alıp yetmez oldu yasına. Dağları sindi tepeler gölgesine. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Evet, yavaşça okunuşu da bu. Şimdi diğer sayfamızda da zaten bir portemiz var. Hemen orayı da işleyelim. Sonra toparlayalım. Si, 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 mi, re, re, si, do, do, re, si, la. Burası da yine diğer ölçülerimize benziyor. Si, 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 re, re, si, do, do, re, si, la. Ya Hızır, ya Hızır, ne dağlar oldu. Şimdi toplayalım sözcüklerimizi, biraz da hız verelim. Talip gelmez oldu bir nefesine, bir nefesine.
Elin alıp gitmez vurdu yasına. Dağlar sindi tepeler gölgesine. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır, ne dağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, ne dağlar oldu. Evet, ne yaptık? Birinci bölüm dediğimiz kısmı notamıza dökmüşüz. Şimdi aynı şeyleri bir kez daha yaparsak da Nesimi yüzüldü, Mansur asıldı, Ali Düldül'e bindi, Güffar basıldı. Yani diğer ikinci bölümü işlemiş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine güzel, çok da sizi zorlamayacak bir dersin sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınız için çok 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 teşekkür ederiz. Katıldan ve teşekkür butonuyla da bizlere katkıda bulunduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki semahımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Başarılar diliyorum.